Muhalefet ne diyor? Kriz var, yönetilemeyen bir ülke var. Aa, narko devlet oldu Türkiye. Çünkü işte o üniversite hocası öyle bir rapor yazdı ki bir dergide altı tane şehir üzerinden dünyanın en fazla uyuşturucu kullanılan ülkeler sıralamasında ikinci oldu dedi Türkiye. Sadece esrar kullanımı üzerinden İstanbul ve Adana'yı örnek aldı. New York'tan daha fazla uyuşturucu kullanılan dünyanın ikinci ülkesi diye yayın yaptı bir dergide. O dergideki yayın üzerinden bu Dubai'deki şahıs bir tweet attı. Hey diye Süleyman Bey'e.
Çok çok önemli bir şey söylüyorsunuz şu an.
Evet, Süleyman Bey'e tweet attı. kırk bin, kırk bin R T, kırk bin, kırk bin beğeni aldı. Ne dedi? Sen dedi terörle, şey çok özür dilerim. E, narkotikle mücadele ettiğini sanıyorsun. Uyuşturucuyla mücadele ettiğini söylüyorsun ama bak bak. O hanımefendi ismini söyleyelim mi yani? Sevil, Sevil Atasoy. Söyleyelim. Onun yaptığı tespitlere göre dünyada e, narkotikte, uyuşturucuda kullanımında dünya ikincisin sen diye tweet attı. O tweette kırk bin tane beğeni aldı bu ülkede. Ve o tweetin kaynağı Türkiye'de işte efendim e, bilim insanı efendim heh, diye bilinen bir isim altı şehir üzerinden altı şehir sonra bir on şehir daha var.
Kri- kriminolog. Kriminolog olarak.
Üzerinden bir e, analiz yapıyor, sözüm ona tablo oluşturuyor. Dünyada sadece altı şehir mi var arkadaş? Dünyada sadece altı şehir. Yani Amsterdam yok mesela orada. Anlatabildim mi? Yapıyor. Adana
Amsterdam'da uyuşturucu pasta diye satıyorlar uyuşturucuyu.
ya Adana Adana ve ya ha Adana ve İstanbul'u Adana ve İstanbul'daki esrar kullanım üzerinden New York'tan daha fazla uyuşturucu kullanılıyor diye raporlaştırıyor sözüm ona.
Ya Berlin'de polis getirip veriyor. Kim raporlaştırıyor bunu?
İşte o aynı bahsettiğimiz bilim insanı
Bir, bir makale, makale e, problemli. Yani maksatlı demeyelim de, hani maksatlı çok şey olur ama pro, problemli.
Umut, Umut Hoca bunun neresinde?
Umut El Umut,
Ben orayı...
Çok sakat, problemli bir makale.
Umut bunu seri tweetlerle tespit edip ortaya çıkarttı.
Heh.
Onu söylüyorum. Yani o Umut Elmas Twitter hesabına girin bakın.
Bu sakat
Var bunlar. Ee, ve bu e, yanlış veriyi, operasyonel veriyi o Dubai'deki şahıs da aldı, tweet attı. Hey Süleyman Soylu, öyle demiyor, başka türlü söylüyor. Sen diyorsun ya işte efendim sen e, uyuşturucuyla mücadele ettiğini söylüyorsun. He, baksana bak, bilim insanları diyor ki dünyanın ikinci uyuşturucu kullanan ülkesi Türkiye diye bir şey yaptı ve kırk bin beğeni aldı. Bunu da söylüyorum. Dolayısıyla narko devlet Algısı oluşturmak istiyor ya Türkiye üzerine. Bu dili mafyanın diliyle beraber şey de kullanıyor. Maalesef ki muhalefet de kullanıyor. kullanıyor. Şimdi
Terör de kullanıyor. Yani iki bakana
amenna.
Bu arada uyuşturucu, uyuşturucu, uyuşturucu kullanan yahut satan sanatçılara yönelik operasyon yapıldığında da A K P sanatçıları sindirmeye çalışıyor diye e, feveran ediyorlardı mesela.
iki bakana kamikaze saldırısı yapan bir muhabir de yaptı aynısını.
Evet.
Hayır, yani uyuşturucu serbest bırakılsın diye kampanya yapanlar var canım.
Turgay Güler, oraya şunu da ekleyelim mi?
Onu yapıyorlar yani.
Pardon. Şunu da ekleyelim mi?
Kimseyi ben bölünmedim.
Sayın Süleyman Soylu uyuşturucu tacirlerin bacaklarını kırmaktan bahsettiğinde bütün Türkiye ayağa kalktı. Muhalefet filan bir İçişleri Bakanı böyle konuşamaz diye. Şimdi bakıyorsunuz geldiğimiz noktada Sayın Süleyman Soylu uyuşturucu tacirleriyle aynı
Evet.
Evet, evet.
Şimdi
Hasan Öztürk devam etsin.
kabın içine ya da aynı çuvalın içine konmaya çalışılıyor.
evet. Şimdi bu iddiaları bir işte efendim e, mafyanın e, liderinin ya da işte bir işte efendim e, organize suç örgütü elebaşının e, söylemesi e, savcılık tarafından ya da e, mahkemeler tarafından e, takip edilmesi, soruşturulması, soruşturulmamasını gerektirmez. Dolayısıyla bu iddiaların soruşturulması gerekiyor. Onu söylememiz lazım. Fakat enteresan olan zaten bu anlamda da e, suç isnat edilen ya da itham altında bırakılanların doğrudan e, şeyleri var. E, müracaatları var. Nedir o? E, Sayın Soylu değil mi? Suç duyurusunda bulundu. Binali Bey suç duyurusunda bulundu ve dün Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında dedi ki bu yalanlar ve iftiraların sonuna kadar araştırılıp araştırılacak, yasal süreç olacak ve biz de takipçi olacağız. Yani bu da hukuk devletinin ne vurgudur. Bunun da değerli olduğunu düşünüyorum. Yani bir mafya elebaşı dahi olsa bunları söylüyorsa bunlarla ilgili hukuk araştırır, bakar ve iftira eder, yalan der. Aa burada başka bir şey var diyebilir, araştıracak. Bunu da söylemek istiyorum. İkincisi husus. Senin kısmen değindiğin husus, ben biraz daha ayrıntılı gireceğim. Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri, Bin Zayed ve Dahlan. Şimdi Dubai'de bu adam. Dubai neresi? Birleşik Arap Emirlikleri'nin turistik beldesi. Ve bir otel odasında aslında Emin Pazarcı değindi parasını nereden buluyor diye. Anlaşılan o ki o Balkanlarda tut, tut, Balkanlarda dolaşırken Fas üzerinden oraya alıp götürülmüş.
Zekeriya Zekeriya Öz de oraya gitmişti. Çok mühim bir şey bir yer.
Ya he. Ha, şimdi arkadaşlar ben bir şey tespit ettim. Bunu da kayıtlara geçirdim. Onu küçücük geçelim.
Şimdi bu Zekeriya Öz vardı, e, FETÖ'cü savcı. Biz o zamanlar bilmiyorduk. Şöyle haberleştirdik. Aa, bu Zekeriya Öz bazı iş adamlarına çökmüş, hanımını da alıp işte beş gün, bir altı gün, bir iki kere Dubai'de beş yıldız otelde tatil yapmış. Güneşlenmiş, denize girmiş falan filan diye.
Çok sapmışsınız.
Aa, <laughs> çok güzel. Şimdi bakıyoruz ne kadar tesadüf. iki bin on ikinin Şubat ayında <coughs> beş günlük bir ziyarete gidiyor. Dönüyor, döndüğü günün ertesi günü yedi Şubat MİT krizi patlıyor. Yani Hakan Fidan'ı, hani MİT sen dedin ya başarılı şimdi. MİT, MİT krizi başlıyor. Hakan Fidan'ı, MİT müsteşarı dönemin MİT müsteşarını ifadeye çağırma meselesi var. Biz biliyoruz ki MİT krizi demek aslında hedef başbakandı.
Erdoğan'a kadar uzayan ameliyat olacağı gün.
Erdoğan'dı. Hem de e, ameliyat masasında. Evet. Zekeriya Öz Dubai'den geldikten sonra yapıyor bunu. Hem de parasını da Ali İbrahim diye bir iş adamına. Sonra iki bin on üçün Ekim ayında bu adam Zekeriya Öz yine Dubai'ye tatile gidiyor. Ekim ayında. altı gün. Parasını da Ali Ağaoğlu ödüyor. Faturalar onunla, o ödüyor.
Zorla ödettiriliyor onu.
Evet. Dönüyor geliyor. Hemen arkasından on yedi yirmi beş Aralık yargısal darbe süreci başlıyor. Şimdi diyorlar ki, ben bunu söyleyince diyorlar ki iyi de kardeşim bu Zekeriya Öz'ün altına işte efendim zırhlı aracı veren bu A K P değil mi? Bu Erdoğan değil mi filan diyorlar ya. Ergenekon balyoz davasını hatırlatırken doğru. Ama enteresan olan on yedi yirmi beş sonrasında da iki bin on dörtte dahi Kemal Kılıçdaroğlu Zekeriya Öz'ün arkasındayız diye açıklamaları var. Şimdi ne demek istiyorum? Dubai'deki e, yönetim Bin Zayed azılı bir Türkiye düşmanı. Azılı bir Erdoğan düşmanı. Nedeni de şu. E, Türkiye modeli, demokratik laik bir e, Türkiye Cumhuriyeti modeli Arap coğrafyasında Orta Doğu'da rol model olabilir mi? Endişe ediyor. Olabileceği ortaya çıkmıştı Mısır'da. Yani e, serbest seçimlerle Mursi iktidara gelmişti. Mursi'nin devirmesi için her şeyini ortaya koydu Zayed ve Zayed Mursi'yi devirdi. Sisi'yi getirdi ve ondan sonra özgüven, özgüven patlaması yaşadı.
Erdoğan'ın Mursi ziyareti, bak unuttuğum bir şey, unuttuğum bir şey, yani e, hatırlanmadı. Sen şimdi bu laiklik meselesini bir daha açınca e, modeli
Ya vaktim yok diye hızlı konuşuyorum Turgay Güler. Bir sürü, birçok şeyi.
Erdoğan Erdoğan Mısır ziyaretinde o toplantı salonunda laiklik vurgusu yaptı.
Ne dedi? Tabii.
Türkiye'de birileri zıplamıştı.
Tabii herkes, herkes.
Tamam mı? O
He, doğru. Şimdi bu Zayed, Bin Zayed azılı bir Türkiye düşmanı. Niye? E, demokratik laik e, cumhuriyet modeli e, diğer ülkelerde örnek olabilirdi. Mısır örneğini görünce Mısır'da darbe yaptırdı. Darbenin arkasında tamamen bizatihi parasıyla, gücüyle, her şeyle var. Başarınca özgüven patlaması yaşadı. Bu adam Amerika'nın İsrail konusundaki irrasyonel tavrını da kendi lehine çeviriyor. Yani Amerika'nın şöyle diyelim gayrimeşru çocuğu var. Bu coğrafyada İsrail ve İsrail konusunda Amerikan devletinin acayip bir irrasyonel tutum var. Yani hiçbir şekilde rasyoneliteyle e, bakmıyor meseleye. İran, şey, İsrail söz konusu olduğu zaman irrasyonel davranıyor. Ve bunu fark etmiş olan Zayed bunun lehine çeviriyor. Her defasında yani İsrail'le yakınlaşıyor, başka bir şey yapıyor. Dolayısıyla da Amerika'yı burada ketenpeleye getirmiş. Acayip bir zeka. Bir çok önemli bir isim demişti ki e, dersine çok çalışıyor. Zayed için dersine çok çalışıyor. Şimdi böyle bir Zayed var. Bu Zayed'in yönettiği Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde Türkiye'den kaçan bir şahıs nedense bir saat on dakikalık videoları çekiyor ve YouTube'a yükleye, yükleyebiliyor. Şimdi bir soru.
Bir dakika sonra da
Ya bir soru. Soru şu. Hangi kaçak, Türk hangi kaçak, dünyanın herhangi bir yerinde hangi kaçak gayrimeşru yollardan bir ülkeye gidiyor ve o ülkede birileri tarafından e, şöyle diyelim esir alınmıyor, <coughs> e, misafir edilmiyor, e, efendim alıkonulmuyor ki ve bu adam elini kolunu sallaya sallaya oturup video çekiyor ve bunu sosyal medya hesaplarında paylaşabiliyor. Buna asla müsaade etmez. Bir saniyelik e, bir görüntüye bile müsaade etmez Birleşik Arap Emirlikleri. Bir saniyelik WhatsApp kullanmak bile e, izne tabi orada. WhatsApp yok. Dolayısıyla şu anki dedim ya tarz kendine ait ama istihbarat bilgileri üzerinden yapıyor. O videoların paylaşılmasının ve yayılmasının e, ana müsebbibi Bin Zayed'dir. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Çünkü azılı bir Türkiye düşmanıdır. Azılı bir Erdoğan düşmanıdır. Ve kullanışlı bir malzeme bulunmuştur. Çünkü bir şeye ihtiyacı var o kaç, kaçak insanın, kaçan, Türkiye'den kaçan insanın bir şeye ihtiyacı var. O tek şey de Bin Zayed'in elinde.
peki bir şey söyleyeceğim.
Ee, söyle, söyle son cümlemde söyleyip bitireceğim.
Burası kaç, kaçmasın dikkatlerden. O mafya lideri bu açıklamaları Amerika'nın bir şehrinden yapsaydı, Almanya'nın bir şehrinden yapsaydı, İngiltere'nin bir şehrinden yapsaydı, Fransa'nın bir şehrinden yapsaydı, İtalya'nın bir şehrinden yapsaydı, Portekiz'in bir şehrinden yapsaydı, böyle bir dünya geneli için söylüyorum, böyle bir etki oluşur muydu?
Ee, yani bilmiyorum o konuda ama müsaade edilir, ne kadar edilirdi?
Niye? Ya müsaadesi önemli değil.
Çünkü bu adam bu, bu adam düne kadar düne
Amerika'dan konuşan bir adamla İslam ülkesi bir e, Dubai şeyden konuşan adam aynı şey değil yani.
A, amenna. A, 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 ama şöyle yani Fethullah Gülen de Pensilvanya'dan konuşuyor
Ee, şöyle e,
E tamam ama
ve o etkiyi kurdu.
Birleşik
itibar etti mi bu toplum Fethullah Gülen'e?
Ne?
Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında suçluların iade anlaşması yok.
Yok. Gittiği yer belli.
Yani diğer ülkelerle var. Onun için orası zaten Birleşik Arap
Hı hı.
Evet.
Emirlikleri biraz da bilinçli olarak Hasan Bey'in izah ettiği pozisyonu seçmiş vaziyette kendisi.
Son cümlemi söylemek istiyorum.
Zaten süremiz bitti.
Evet. E, bu yapılanlarla on yedi yirmi beşin benzerlikleri çok dikkat çekici. Onlara bir örnek olsun diye söylüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.